O yüzden zaten devamlı dibinde geziniyor. Ben... Ben gitmek zorundayım. Ben burada kalamam. Gitmek istemiyorum ama kalamam. Beni niye anlamıyorsunuz? Gitmek zorundayım ben. Mecburum.
Değilsin be yavrum, gitmeye mecbur değilsin. Gitmiyorsun değil mi? Gitmiyorsun değil mi?
Nurgül'cüğüm hadi.
Geliyorum.
Ha Deniz, ne haber?
Bilmiyorum abi.
Ne demek bilmiyorum oğlum?
<laughs> Bilmiyorum işte.
E çocuklar seni zeytinliğe bırakmaya gittiler. Ne oldu, bir şey olmadı mı?
Onu hiç bilmiyorum. Mine en son eşyalarını topluyordu, sen anla.
Hayda.
Geldim hayatım. Aa Deniz, hoş geldin.
Selam.
E ne olacak peki şimdi?
Vallahi Mine gitmeye karar vermiş. Eşyalarını topluyordu. Yani ben oradayken toplanıyordu.
Şaka yapıyorsun.
Yo.
E sen niye buradasın? Gidip engel olsana.
Nurgül tamam, karışma sen.
Ne demek karışma Metin ya?
Ya güzelim, sen Mine'yi bilmiyor musun? Şimdi gidip bir şey derse inadından gider.
Konuştum zaten, dinlemedi.
Ha bak ben dedim.
Sonra Aslı geldi. Sen Metin abilere git, benden haber bekle dedi. Durum bu yani.
E iyi o zaman Aslı'dan gelen haberi bekleyeceksin yani. Yapacağım bir şey yok.
Öyle. Siz nereye?
Biz evin birkaç eksiği falan var, onları alacağız ya.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Madem geç kaldın bulaşıkları sen yıkayacaksın.
Olur tamam.
Aa, arıza çıkarmayacak mısın bu sefer?
Ne getireyim sana, ne içersin?
Bir şey içmem sağ ol ya.
O şimdi bir şey yememiştir. Sen ona böyle bir yiyecek bir şey hazırla.
Tamam.
Halil, Osman amcan nerede?
Aslı'nın odasında, çocuklar da yanında.
İyi. Yavrum, anlaştık değil mi? Gitmiyorsun.
Gitmiyorum.
Çok güzel. Çok sevindim.